Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Harbiden artık daha üst leveli yok.
Helal olsun ulan.
Havaalanında tablete de yükledim PUBG'yi ve burada dönerken uçağa 1 saat kaldı ve ben burada PUBG videosu çekmeye başlıyorum. Daha bir üst seviyesi varsa getirin koyun hocam önüme. Hazırsak başlayalım o zaman diyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan yeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Çünkü ben birazcık yorucu bir gün geçireceğim. Ama oyuna öyle bir şey geldi ki öyle şeyler geldi. Hem Godzilla geldi. Godzilla'nın yanında bir daha Godzilla geldi. Godzilla'nın yanında bir tane daha Godzilla geldi. Ve ben de an itibariyle şu an gördüğünüz gibi havaalanındayım. Hatta şöyle bir ufak da göstermek istiyorum sizlere etrafı. An itibariyle havaalanındayım. Singapur'da biliyorsunuz Vural'la beraber böyle bir iki gündür burada çekimlerimiz vardı. Ve şu an tekrar geri dönüyoruz. 5 saat ileride burası. 6 saat ne ileride. Şöyle hatta biraz daha göstereyim. Baba baksana. Yani şu an harbiden havaalanındayız ve cidden uçağa 1 saat mi ne kaldı? Ama ben dedim ki baba ben bu videoyu çekmeden bırak. Normalde bak çekmeyecektim.
Tabii efendim.
3 tane Godzilla geldi oyuna. 3 tane. 3 ayrı kutu geldi. O kadar diyorum. Garanti çarkı falan da var bu işin içinde. 10 numara 5 yıldız bir olaycığımız var. Umarım seslerde bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ben. Yani arkada biraz ufak tefek uğultu olabilir. Bundan dolayı hepinizden özür diliyorum. Ama bir şekilde yapmaya çalıştım. Tabletimi bile ayarladım. Bakın zaten bunun ekran kaydını açacağım ben sizlere. Hatta ben şu an şuradan açayım. Şunu da hep beraber. Tabletimi bile getirdim sırf bundan dolayı. Burada bir tane Godzilla setçimiz var. Şimdi zaten göstereceğim o ekrana geçince. Onun haricinde burada ayrı bir tane setçiğim var. Bunu göstereceğim sizlere, açacağım. Ayrıyetten bir de etkinliklerde mi artık? Nerede o? Şurada ayrı bir collaboration var. Bunu da geçtim. Burada bir tane daha bir şey var. Dur. Nerede o? Dur. Burada bir şey daha var. Ha, ödül yolu. Bir de ödül yoluna gidiyorsunuz. Burada ayrı bir olay daha var. Anladınız mı? Bir sürü şey var. Ve ben de elimden geldiği kadarıyla bu videoda bunları çekmeye çalışacağım. Güzel bir haberim var. Bu kadar güzel şey geldiği için hazırda Singapur'dayız baba. S2C app'ine bir çekiliş patlatacağım. Bu videoya özel de bir çekiliş patlatacağım. Çünkü inanılmaz olaylar gelmiş. Hatta öyle bir şey yaparız ki 3 şanslı kişiye bu videoda çekiliş yaparız. O hesapları da daha sonra bir tane video haline getiririz. 10K, 10K, 10K hoca gibi bir şey yükleriz. Şöyle ben koyuyorum. Hocam kamera beni nasıl takip ediyor ama.
Mükemmel, mükemmel.
Şimdi tatlı tatlı ilk defa böyle bir olay yapacağım. Arkadaşlar zaten bu sete girdiğimiz zaman bak bir tane burada çok tatlı bir pet var bu arada. Kral gibi oğlum bu ne lan? What the fuck? İnanılmaz iyi bu arada. İnanılmaz. Bak bir daha bir daha göstereyim şunu. Şuna baksana. Fazla iyi. Fazla iyi. Bir yandan böyle mini bir tane Godzilla'cığımız var. Bu tek kafa. Diğeri 3 kafa. Bu da gayet tatlı bence. 10 numara 5 yıldız. Onun yanı sırasında bir adet burada şu kafayı da çıkartalım. Bir adet burada çantayı da çıkartalım hocam. Bir adet burada tatlı mı tatlı Godzilla setimiz var. Baba ortası falan mükemmel iyi bu arada. Biz bunu daha önce göstermiştik ve çok çok iyi olduğunu sizlere aktarmıştık. Bir yandan böyle burada bir tane gözlük kasçığı var ve arkasından bir diğer Godzilla setçimiz var. Saç çok kötü bu arada. Ve bir tane de Godzilla'nın Groza'sı bu şeyi de geliyor. Özel öldürme efektine bakar mısın şunun? Allah, bu ne lan?
Patlama efektini görüyor musunuz?
Abi mükemmel bir şey ya.
Normal değil. Normal değil. Böyle bir şey gelmedi bu arada. Böyle bir şey yok oyunda. Ben kesinlikle 3 tane çekiliş yapacağım. Kesin. Buna verebildiğim kadar insana vermek istiyorum. Gelişmiş surette böyle ölüm duyurusunda Godzilla direkt ekrana çıkıyor. Bak vurma efektine gelelim. Bu ne oğlum? Bu bayağı abartı bu arada bu. Bak bu algıda geçti. Her iddiasına girerim. Bu algıda an itibariyle geçmiş bulunmakta. Bunu adama kırmızıyı atıyorsun, bir de lava düşürüyorsun üstünden. Böyle bir saçmalık olamaz. Son görünüşte bu şekilde oluyor. Elektrik geliyor, Thor geliyor birden. İnceleme hareketine bakalım. Wow. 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 Bu ne? Oğlum bu ne? Silah değişim animasyonu nasıl? Gayet iyi. Bu en azından biraz insancıl olmuş en azından. Yağma sandığında da mükemmel derecede güzel bir şey yapmışlar ya. Yani Godzilla binaları birbirine yıkıyor da köprüyü möprüyü o temayı kullanmışlar. Bence 10 numara 5 yıldız bir olay olmuş açıkçası. Şimdi hocam ben diğerlerine geçmeden önce bu videoda ben hemen size çekilişinden bahsedeyim, tamam mı? 3 tane arkadaşa bu videoya özel çekiliş yapacağız. Yapmanız gerekenler bir adet ekranda gördüğünüz gibi bir adet beğeneceğinizi bırakmak. Yorumlara beni takip ettiğiniz Instagram hesapçınızı yazmanız gerekiyor. Benim Instagram hesabı zaten KFC Hitbox görüyorsunuz ki oradan bizim sizlere ulaşabilmemiz gerekiyor. Lütfen mesajınızı açın. Biz size ulaşabilelim. Anladın mı? Biz size mesaj attığımızda lütfen o mesajlara dönün. Bir gün veriyoruz çünkü. 24 saat içinde dönmezse kazanan yedek çekilişe veriyoruz. Zaten onları da gösteriyoruz nasıl çektiğimizi. O yüzden bunu yapmanız önemli ve son olarak kanala abone olup zili tüm olarak ayarlamanız gerekiyor. Abone de olduktan sonra bitti hocam. Bu kadar. Yani dediğim gibi bu üçünü yaptıktan sonra çok rahat bir şekilde çekilişe katılıyorsunuz. Ayrıyetten bu arada yapacağımız çekiliş 3 tane 10.000 ucu olacak. Yani 800 ucu olacak ama büyük ihtimal satın alma iadesi falan derken o hesaplarda video çekmek derken yüksek ihtimalle 10K ucu yüklenecektir hepsini. Yani 30.000 ucu olacak. Bilgi dahilinizde olsun. Onun yanı sırasında da 3 adet s2jp.com'da çekiliş başlatacağım. Siz bu videoyu izlerken orada sitede de çekiliş başlamış olacak. S2jp.com'a girdiğinizde çok rahat bir şekilde o çekilişe de katılabilirsiniz. Bilgi dahilinizde olsun. Sadece oraya bir kiki takip etme koyarım. Öyle bir şey yaparım. Zaten çoğunuz da takip ediyorsunuz. S2jp.com'dan girdiğinizde de oradan da s2jp.com'a da girdiğinizde oradaki çekilişe katılmayı unutmayın. Şansınızı oradan da deneyin. Zaten indirimli gayet güzel bir şekilde UC'nizi oradan alabileceksiniz. Bakın tekrar söylüyorum, satın alma iadesi halen daha oyunda devam ediyor. Yani s2jp.com'dan UC aldığınız zaman buradan ekstra oyun içine girdiğinizde ekstra buradan UC'leri alabileceksiniz arkadaşlar. Bilgi dahilinizde olsun. O yüzden kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Şimdi gelelim ödül yoluna. Ama ödül yoluna gelmeden önce bir diğer kutuya bir daha geçelim. Groza'mız var. O var. Satın alma kısmına girdiğimizde 1100 pete istiyor. 1100 diğer pete, 500 Groza'ya 600 istiyor. Çok iyi. Çok iyi. Ben buradaki bütün puanı geçen hafta harcayan Barış. Olur. Olur. Yeriz. Yeriz. Bir adet de burada Godzilla M16'sını vermişler efendim. Şöyle tıklayalım. Böyle tatlı bir M16 vuruş efekti, vurma efekti var. Özel ölme efektinde ışık geliyor. Son görünüş böyle. Ölüm duyurusu. Saat kaç bu arada? Tamam. Ölüm duyurusunda çok tatlı lan.
Wow. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Böyle bir şey var mıydı daha önce ya? Tatlı bir Mecha Godzilla yapmışlar. Ya böyle bir çizimi ilk defa gördüğüm için çok şaşırdım. Bir yandan da burada inanılır gibi. Oğlum bu nasıl bir vurma efekti lan? Adamın kafasına tor atıyor. Çekici. Millet bize deli diyecek ya. Vallahi.
İzlenme için yaptığı şeylere bakar mısın ya?
Bir dakika. Ne yapıyoruz? Bakın şu an daha diğer kutuya geçmedik. Şurada bir tane de gördüğünüz gibi alevli Godzilla savaş baltası var. Bu da çok iyi. Saldırma efekti var. Baltayı salladığınız zaman her salladığınızda bir saldırma efekti geliyor. İnanılmaz bir olay gerçekten. Bunu da ilk defa görmüş olacağız. Ölüm duyurusunda zaten gördüğünüz gibi. Bakayım. Ne olan? Böcek mi o? İyi bence. Bence güzel. Bence güzel. Her neyse bu olaycığımız da böyle. Bu da büyük ihtimalle o gittiğimiz yerden gidilecek. Bir adet burada mega... Oğlum bu nasıl bir set lan? Ghidorah seti bu arada bu. Bu setin adı Ghidorah. Bunun çantası mı vardı zamanında? Neyi vardı? Bir şeyi vardı. Öyle hatırlıyorum. Ghidorah yani Godzilla Ghidorah'ın çantası olmasın. Set bu arada eşofman takımı çok güzel. Bu yanlar biraz abartı olmuş. Fazla abartı olmuş ama güzel. Bir adet burada planörcüğümüz var ve gayet tatlı bir planör. Üzerine ne yazıyor? King Ghidorah, King Ghidorah. Yani güzel bence 10 numara 5 yıldız bir olayımız var. Bir adet burada motorcuğumuz var. Bu da baya baya iyi ve bir adet de burada tavacığımız var ve tava inanılmaz büyük bu arada. Tavanın içinde bir şeyler yazıyor ama tam göremedim. Destroyah'la Godzilla'nın VS'sinin tavasıymış bu. Gayet güzel de bir tane de tava yapmışlar burada. Bilgi dahilinizde olsun. Bu da zaten garanti olarak açılıyor. Şimdi asıl bu videoyu izlerken dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü ödül yolu da olduğundan dolayı nasıl açarsanız daha mantıklı olacak size onu aktarmam gerekiyor. Çünkü 3 kutuyu da birbirine bağlamışlar. Bu bir ilk. Burada bu arada bir tane emoji var. Ne lan bu? Ne? Abartı değil mi? Biraz. Bir adet kasçığımız ve bir adet paraşütçüğümüz var hocam burada. Bu abartı bu arada. Şimdi artık gelelim. Bak ödül yolunda ikinci seviyeye ulaşmak için 200 daha puan gerekir diyor. Biz buradan büyük ihtimal açtığımız zaman şuradan puan gelecek. Ödül görevlerini Godzilla şansının çarkından işbirliği puanı kazan. İşbirliği özel ödül almak için ilk belirli sayıya ulaş. Bekle bir gün şuraya gelelim. Burayı boş ver be. Şimdi baba asıl geldik abilerimize. Burada bu sprey, bu süsleme geç geç geç. 7. seviyede bir adet moliciğimiz var burada. Bayağı iyi gözüküyor. Seviye 10'da inanılmaz güzel bir çanta var. Seviye 1'de kafasını yanından çıkarıp seviye 2'de ortadan çıkıyor. Seviye 3'te direkt çantaya. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Baba çantaya bir şey yapıyor bu. Anlamadım. Nasıl yani? What the fuck? Lan bunun <laughs> çantaya tırmanıyor. Aynen çantaya tırmanıyor. Godzilla'nın öyle muhabbeti var ya. Hani binaların üzerine tırmanıyor falan. Ama yani çantanın şöyle durup <laughs> şu üstteki Godzilla kafasının böyle durması bak bu tırmanmanın üst seviyesi büyük ihtimalle. I don't know. Bilmiyorum. Bana bir garip geldi. Bir de bu kamera yakalanmış gibi bize bakıyor. Her neyse. Bir adet burada emojimiz var. Ha mavi de bu da mavi atıyor. Diğeri kırmızı, bu mavi atıyor. Ve bu daha tatlı emoji bu arada. Bir de böyle kafasını karıştırma muhabbeti var. Bence bu daha tatlı bir emoji. İyisin.
Ve artık 20 seviye geldiğinde ya bu seti alabilirsin diyor sana ki bence çok güzel, ya da bu seti alabilirsin diyor ki bence oyunda kullanılabilecek asıl budur. Yani ben kırmızıyı da maviyi de alacağım ama sizlerin tavsiyem bence bunu al. Bu diğeri çok yanar dönerli. Harbi sıkıntıdır. İlerliyoruz burada. 23'te bomba geliyor. Devam ediyoruz. 26'da balta geliyor. Devam ediyoruz ve 30'da bir daha seçebiliyor. Aa, bu da ilk defa oldu. Bu da ilk defa oldu. Normalde bunu farklı bir şekilde satın aldırtıyordu ya da kutu açtırtıyordu. Şimdi 30'a kadar yükseltirsen zaten ben halledeceğim diyor. Puan görevlerine bakalım. Diyor ki bir defa oyuna giriş yap. 1500 popülerlik kazan, 3000 popülerlik kazan, 6000 popülerlik kazan, 10.000 popülerlik kazan diyor. Ve puan topla diyor burada. Ve biz bunların çoğunu yaptık zaten. Kaçıncı seviyeye geldik? 3. seviyeye geldik değil mi? Ben ne yapacağım? Burada bir sürü göreviniz var arkadaşlar. Görev %5 tamam. Her %20 tamamladığımızda bize bir ödül de ekstra veriyor. Bilgi dahilinizde olsun. Ya da buradan açtığımızda da orası yükselecek galiba ama. Öncelikle bizim kesinlikle bunu aşmamız gerekiyor. Ödül yolu kilidi. O zaman şöyle yapacağız. 3 arkadaşa 8100'lü bir video yapacağız ya. Ben bunu çok bu çekilişi uzatmadan 3-4 gün beklerim. 3-4 gün sonra, 4-5 gün sonra 600 UC'lik hatta direkt 600 UC'lik çekilişi yapalım ya. Baba çok sıkıntı. 3 arkadaşı kazanmasındansa yani daha fazla insanın kazanması daha iyi olacak. O yüzden ne yapacağız? 600 UC bekle. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bunun ben 2-3 güne videosunu çekerim. Çekilişi bitirip oradaki arkadaşlara ulaşıp o videoda şuradaki ödül yolunu çekilişini yapacağım size. Bilgileriniz olsun. Normalde hep bunu yapıyordum. Bu sefer daha fazla şey gidin 8K'lıkları yapıyorum. Ondan sonra zaten onu da sizlere yaparım bu videoda. Bilgileriniz olsun. Ben şimdi buradan hemen bir bunu açıyorum, tamam mı? Hepsini aldı, tıkladım. Kaskımız geldi. Al, kask da varmış. Kaskın 3. seviyesi o şekilde mi? Evet, kaskın 3'ü bu. 1, 2, 3. Okey. Şimdi ben burada şans çarkına gidip bunu açabilirim, tamam mı? Puanlı görevlerden burayı halledebilirim. Bunun haricinde çifte uğurlu diyor. Buradan da açıp oraya da puan kazanırım. Yani ne yapacağız? Biz önce garanti çarkı açacağız. Bak, önce garanti çarkı. Garanti çarkı açtık. 1. Geldi. Paraşüt 2. Burada belli bir UC şey olursa iade oluyor. Bak sağda eksi 360 ödül diyor. Bunu açıyorum. Kask geldi. Seviye 4'e yükseldi. Benim 800-200 puan yapmam lazım diğerine geçeyim diye. Bir daha açtım. 20 puan veriyor her kutu açtığımda. Ama 360 puan biriktiriyorum. 20 de ödül yolu puanı. Bu ne? İşbirliği puanı. Bunu nerede harcayacağız onu göreceğiz. Bunu galiba diğerinde harcıyoruz. Güzel. Planörcümüz geldi. Çok iyi. Bunu aç. Çok iyi. Tava da geldi. İyisin. Bir daha açtık. Mechagodzilla M16 geldi. Başka en son 2002. Oo, bu baya baya iyi bu arada. Şimdi ben buradan puanlarımı aldım değil mi? Gördüğünüz gibi buradaki bütün puanları aldım. Şimdi biz buraya gelelim. Kaçıncı seviyeye geldik? 4'e geldik. Ama bununla bitmiyor. Bizim burada aldığımız bunları galiba şuradaki şans çarkına gidip şans çarkını değiştirip buradan 10 boya alıyoruz. Bir dakika. Buradan sprey alıp başka bir yer daha var demiştim ya. Buradan 5 materyal aldık. 10.000'e gidince 5000'de böyle bir tane avatar var. 10.000'de de bir oyuncu kartı var. Ödül yolu, şans çarkı. Şans çarkını yapacağım. Şans çarkından sonra ödül yoluna gideceğim. Öncelikle burayı da halledelim ki buradan aldığım zaten 20-20 puanlar bana diğer puanı arttıracak, anladın mı? Mesela şöyle söyleyeyim. Ben bir İyi, onunla açıyorum mesela. Saat kaç bu arada? Yavaştan artık çünkü birazdan uçağı almaya başlayacaklar. O yüzden çok oyalanmak istemiyorum. Zaten bayağı anlattı. Burada mesela vermedi. Ama arada 20 gelirse bak 20 gelince diğer taraftaki puanı arttırıyor. Yani ödül yolunu ilerlemeden önce buradaki puanları kullanmak gerekiyor. Ben burada bu arada hepsini istiyorum. Söylemiş miydim S2C'nin helal UC?
İşte böyle ama.
Kalitenin adresi. Öyle boş yapanları falan, laf atanları falan boş ver. Al sana orijinal. Oğlum kaçıncı açışta geldi? What the hell? Dördüncü açışta geldi bu arada. Çok iyisin. Bir daha devam ediyoruz. Buradan tabii puan toplamam da iyi. Uzatmam. Normalde ben biliyorsunuz burada bayağı uğraşıyordum. Bir şey hepsini çıkartayım parayla almayayım diye. Burada bunu yapmam daha worth olacak. Çünkü diğer taraftan gidip seviye atlamış olacağım. Bak diğer tarafa gidelim. 5. seviyeye ulaştık, anladın mı? Devam edelim hocam. Hocam güzel. Başlığı verdi. Çok iyi. Bir daha açalım 10. Bir daha 10. Sen süpersin ya. Sen süpersin. 600 paraya alınan setimize geldi. Şimdi bize bak mevcut mevcut mevcut. Bize şu 1100'e atarsa zaten çok rahat alttaki paraları toplayıp biz geçiş yapabileceğiz. Hadi bu oğlum. Hadi bu oğlum. Günün ilkini açmadık. Bu mudur totem? Ver lan bana. Bu 20 parçaya dönüştü. İyidir hocam. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim size. Hatta şurada bir tane animasyonunu yapalım. Şunu da sizlere söyleyeyim. Yarın Singapur vlogu gelecek. Ya 11 ya 12. Alarmınızı ona göre kurun. Cumartesi günü olduğundan dolayı değil mi? Yarın cumartesi, aynen. Cumartesi günü olduğundan dolayı Singapur'daki çektiğimiz vlogu sizlere yüklemeye çalışacağım. Alihan zaten ona göre halledecek. Ben de ona göre her şeyi erken halledeceğim. Gecikmeyecek. Normalde 12 diyoruz 1 oluyor. O 11 diyoruz 3 oluyor. 2 oluyor. Bu sefer gecikmeyecek. Ne oluyor lan?
Selamünaleyküm kralım, ne yaptın?
Ben açıyorum. Sen ne yaptın?
Bitirdim.
Oğlum nasıl bitirdin?
Sen niye animasyon izliyorsun abi? Vaktimiz yok.
Konuşurken açtım.
Şey yap. Ha tamam.
Konuşurken.
O şey mi? Totem mi?
Araba da varmış lan burada.
Araba var ya, muhteşem ötesi.
Ben onu görmemiştim.
Muhteşem.
Bir dakika. Sen hepsini açtın mı?
Evet, hepsini aldım ben. Her şeyi aldım.
Kaç, ne kadar aldın?
Arkadaşlar nasıl ortam?
Nasıl hepsini aldın ya?
Hepsini aldım. 32.000 UC tuttu abi.
Ben çok da biz çok daha senden. Oğlum diyorum sana. S2C'nin kardeşim. Helal UC.
Senden çok daha iyi.
Yürü git am.
Araba da varmış. Ben onu görmedim. Ben onu görmedim. Evet araba da vardı. Ben onu da lan ben söyledim. Allah! Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Gerçekten çok iyisin. Vallahi çok iyisin. Devam hocam, devam. Dediğim gibi yarın yani Alihan aha gene Godzilla geldi. Kaç parça? 100 parça. İyidir. Alihan yarın düzgün bir saatte yetişecek. O yüzden fazla fazla izlerken keyif alacağınızı düşünüyorum. Beğeneceklerinize beraber bak. Çok uzak bir yerdeyiz. Gerçekten çok uzak bir yerdeyiz. Hadi oğlum. Tamam, şurada yapacağımız taktik belli artık. Günün ilkini açıyoruz hocam. Buraya geliyoruz. Devam. Ama ödül yolu çok da fazla hızlı artmıyormuş. Çünkü her ödül yolu 1000 puan istiyor arkadaşlar. Normal değil ha bu arada. Normal değil. Ödül yolunu görevlerle ilerletmek çok daha mantıklı bu arada. Ama ben zaten burada her şeyi çıkarttım. Sadece şu an Groza için uğraşıyorum. Kas da geldi. Çan, o da geldi. Şöyle bir şey yapacağım. 6'ya yükseldik. Burada her seviye atlamak için mesela puan görevleri yok. Şöyle yaptığımda her seviye 1000 UC mi ediyor? 1000 UC etmiyor, daha ucuz ediyor. Mesela tam ben bunları da alıyorum. 5. Oğlum çok iyi fiyata geliyor iki Godzilla'da. Bak önce kırmızıyı seçtim. Sonra maviyi seçtim. Molly geldi. Çanta geldi. Süsleme geldi.
Oğlum çok iyi. 600 UC'ye bunu alıp ondan sonra bunları almak inanılmaz iyi. Balta falan. Tamam. Ben diğer videoya çok güzel bir şey ayarlayacağım. Rahat olun. Şimdi burada 3 tane artık dedi, kafa karışmasın. Sonra bana gılıbık bılıbık demeyin. 3 3 6 zaten yapıyoruz burada. Ben diğerine çok güzel bir şey ayarlayacağım arkadaşlar. Merak etmeyin siz. Çok iyi. Ben buradan göndere de biliyorum bu arada. Öyle bir tatlı bir olay var. 600 UC'ye göndere de biliyorum. Ne yaparım? 600 UC'yi herkese yollarım ben. Anladın mı? Ekleyip ekleyip kendimden. Burası artık 3 materyalim de gelsin. Ben buradan artık devam edelim biz bunu açmaya. Çünkü ben burada birazcık daha puan harcamak istiyorum. Açıkça söylemek gerekirse uçak zaten şu olursa bana doğru gelir diye düşünüyorum aslında. Bir daha bir 10. Babacım bir daha bir 10. Hadi lan. Hadi lan. Çık gir yapacağım galiba arkadaşlar. Bak geldi gudubet, tamam mı? Geldi bütün gudubetliğiyle içinden geçti. Çık gir taktiğimizi yapalım. Hadi oğlum. Ama bak gene kırmızı set verdi ama 100 paraya dönüştü. 849 paramız var ama daha boya almamız gerekecek. O yüzden ben burada açabildiğim kadar açacağım. Çünkü Groza'yı fullemek için kask geldi. Okey. Devam edelim. Bu arada şu an ben zaten alabiliyorum. Zaten ilerletebiliyorum. Ama Groza'ya doğru ilerlemem lazım. Daha onun materyalleri var. O yüzden çıkarsak çok daha iyi olacak. Yes. Hadi. Güzel. Yani pet zannettim. Pet de olsa daha iyi olurdu. 1100'dü pet. Çok öne geçirirdi bize. Evet, devam edelim ama. Kas kafası gene geldi. 20 artık. Aa, artık dönüşmüyor ekstra puanlar. Ekstra burada gelen 20 puan dönüşmüyor, 2'ye dönüşüyor. Okey. Abicim hadi şu totem. Hadi oğlum. Hadi.
Bu benim kaderim.
320 puan diyelim. Hem kırmızı petem. Olabilir mi ya böyle bir şey? 320 puan ne? Bu taktiği devam. Ulan çok iyiydi. Niye öyle bir şey yaptı? Bir dakika. Ben şeye geçeceğim. Bir saniye bekler misiniz? Şurada bu uğurlu paranın etkinliğine gidip şuradaki ödüllerimi de alabilir miyim? Godzilla kuşan. Bir de bunu. Bunu da kuşanırız şimdi. Onu da en son kuşanırız. Artık buradaki setler bitti değil mi? Ha, daha şans çarkını tam bitirmediğim için orada doğrulama yok. Okey. Devam edelim. Bir daha geldi. Bir daha geldi. Bir daha geldi. Diğer pet geldi. Delireceğim. Bir daha destansı geldi. Baba şöyle bir şey var. Biz şimdi Groza'yı fullleyeceğiz. Bize boya lazım olacak. Ben buradan boya almam gerekecek. Yoksa 1100'e ve bunu alırım. Biz de bu UC'ye çok rahat fulllemiş oluruz. Ama mantıksız olacak. Çünkü boya çok lazım olacak bize. O yüzden ben elimden geldiği kadarıyla açmaya çalışıyorum. Bunları da uploadlamam lazım aslında yani. Çok da oyalanmamam gerekiyor. O yüzden bam güm bam güm basarak ilerleyeceğim. Hadi oğlum. Hadi kuzum. Baba bakar mısın ya? Dur çık. Bir daha gel. İptal. İptal. Hadi de gene. Bir daha. 20 parçaya dönüştü gene. Bir tekli açacağım. İki tekli açacağım. Sonra onluya geçeceğim yere. Yok yani yes, altını ver. Altını ver. 1100 ver. Groza'yı verdi. Okey. Millet de bize bakıyor. Anasını satayım.
Ne bakın lan gevşek.
At long last diye bir uyarıyla verdi bu arada. Ya sadece ya oğlum çok şanslıyız da yani ikişer ikişer set atıyor. Bir yüzü bu var sadece. Çok da fazla vaktim yok. Biraz daha deneyeceğim ama. Denemek istiyorum. Hadi oğlum.
Ama Groza en azından birazcık zor çıktı. Bir daha Groza. Groza biraz zor çıktı diyecektim. Groza geldi. Çok şakamatik değil mi durum? Hadi. Hani şimdi davet atmayın bana. Atma davet. Hadi kuzum lütfen. Lütfen. Baba daha oyalanamayacağım ya. Ya bak şimdi alacağım. Aldıktan sonra tak diye geldi mi gelmedi mi tribine gireceğim. Ağlayacağım ondan sonra, tamam mı? Şöyle yapalım. Bir daha 10. Bir daha 10. Baba lan ne kadar yordun bizi böyle. Harbiden yani 3 tane pet verdi ya. 3 tane pet verdi. İkisi de aynı fiyatta, soldakini versek kurtarmıştık yani her şeyi. Anladın mı? Çok çok üst kardaydık yani. Hadi be. Ulan hayatımda hiç bu kadar hızlı ucu harcadığım video olmuş mudur? Çok hızlı hızlı harcayacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Tamam. Abi ne yapıyoruz? Daha devam edelim. İnatlaşırdım ama inatlaşmayacağım. Şunu şuradan bir al yapalım, tamam mı? Çok tatlı çünkü. Harbiden çok tatlı. Buradan zaten her şeyimiz alınmış durumda. Biz şimdi buraya geçiyoruz. Oğlum nasıl olduk lan biz böyle? Kaskı çıkarsak çok iyi. Yemin ediyorum çok iyi. Harbiden duruşumuz bir ayrı karizma. Silaha gel. Otomatik Groza. Buna gel kardeşim. Şunu da yükselt. Bas özel öldürme efekti. Gelişmiş suret. Aa, o zaman ne yapacağız? Bizim boyaya ihtiyacımız var. Ben şuradan alabildiğim kadar boya alacağım. Çok da alamam galiba. 300 boya alır mıyım ya? 321 tane boya alıyorum. İyi. Groza'yı kesinlikle fulllemek lazım bu arada. Kesinlikle. Şunları hepsini al. Gel atölyeye. Gelişmiş surete basalım. Ölüm duyurusuna basalım. Vurma efekti basalım. Son görünüşe yetiyor mu? Yetiyor. Hatta yağma sandığına da yetirebilirim. Dur. Hazineler. Şuradan şöyle yapıp şöyle yapmam gerekiyor. RP'den aldık mı? Şöyle alacağım. Oradaki bir puanı harcadığım yok zaten. Groza'yı ben burada öyle ya da böyle fullemeden çıkmam babacığım. Uçağa binemem. Harbiden diyorum. Ve artık yağma sandığıyla beraber Groza'mız 7. seviyeye ulaşmış bulunmakta. Ben zaten elimden geldiği kadarıyla direkt tak tak diğerlerini açmaya çalışacağım. Merak etmeyin eve döndüğümde. Ama burada mesela bu Godzilla ile bu Godzilla hangisini daha çok beğendiniz? Artık sizler yoruma yazarsınız. Kırmızı da çok güzel, mavi de çok güzel. Maviyi tutacağım şu an. Üzerindeki kombin çok iyi oldu diye. Ama petimizi getirelim biz hemen. Baba bu, baba ikisi de çok güzel ya. Bu da çok güzel, bu da çok güzel. Bir yanımda nasıl duracak? Ama ikisi de çok güzel bu arada. İkisi de çok güzel. Gerçekten. Ama şunu getiririm büyük ihtimalle, öyle düşünüyorum. Bu kalsın şimdi. Bunun da adını ne koyalım? Godzilla G. Godzilla G. Yolda işini sağlamadım. O zaman Singapur G yapıyorum. Anısı olsun. Anısı olsun diye. Okey. Benim uçağa çağırıyorlar zannediyorum çünkü. O yüzden böyle şey yapıyorum. Bence 10 numara 5 yıldız oldu. Elimden geldiği kadarıyla sizlere burada da bu videoyu yetiştirmeye çalıştım. Açılışımızı ben yapmak istiyorum. Çünkü çok iyi setler geldi. Gerçekten çok iyi setler geldi gördüğünüz gibi.
Artık buranın ekran kaydını kapatayım. Bir şey kalmadı çünkü burada. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Gerçekten Singapur'da bunu çekmek harbi sıkıntı ve bizim 10 dakika uçağı, hatta şu an uçağı alımlar başladı. Şimdi oraya doğru geçeceğim. Sizlerden ricam beğeninizi atmayı unutmayın. 5 milyona doğru çok hızlı ilerliyoruz. O yüzden abone olmanız fazlasıyla önemli. Zaten 3 adet bu videoda çekilişiniz var. 3 adet de s2jp.com'da olacak. O yüzden oradaki çekilişe de rahat bir şekilde katılabilirsiniz diyorum. Ve yarın Singapur videosu gelecek. Bilginiz olsun. O yüzden alarmınızı ya abone olduktan sonra zili tüm yap, başka bir şey istemiyorum zaten. Direkt video yüklerinde size bildirim gelecek. Yani çok uzak bir yere geldik. 10-12 saat yolculuk oluyor sadece uçakla. O yüzden o videoya da böyle bayağı bir şeyler çekmeye çalıştık. İyi izlenmesini istiyorum. Alihan da çok fazla bir şeyler yapacak. Umarım beğenirsiniz, öyle söylüyorum. Ekran görüntülerden hangisi demek isterse tabii ki onları tıklayıp onları izleyebilir. Bugün de yayın açacağım. Yetişeceğim. Akşam saat 10'da yayında olacağım. Akşam 10'da Kick'te, Kick Barış Caddesi'nde yayında olacağım. Bilgi dahilinde olsun. Yani izleyecek arkadaşlar varsa saat akşam 10'u bekleyebilir. Uzun uzun bir neler yaptık, Singapur nasıl geçti, ne oldu falan, hem sohbet muhabbet hem oyun moyun falan derken gayet güzel bir yayınımı da saat 10'da falan max başlatırım. 10 değilse 10.30 olur. Yani anladın mı? 22.30 ya da 22, bilgi dahilinizde olsun. Takip edip oradan zaten görürsünüz. Öpüyorum hepinize. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.